Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden bir Plants vs Zombies 2 videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi açılar açılmaz hemen günlük ödülümüzü alalım dedim. Ve bakalım içinden ne çıkacak. Oo, yeni bir bitki. Severiz. Bu da yeni bir şey herhalde. Primal Sunflower. Yani bu güneş şeysinin biraz daha farklısı. Güzel oldu bunlar. Bakalım neler var daha. Şurayı açtığımız zaman bir şey olmadığını görüyoruz. Evet, burada da bunlar var gördüğünüz gibi. Ve o yeni bitkileri merak ettim. Acaba bizde var mı hala? Şu kitaplığa bakalım. Ve bildiğiniz gibi önceki bölümde çiçeklerimizi sulamıştık. Onlara da bakmak isterim. Şimdi neredeydi bunlar? Oo, yüzlerce. Oh boy. Onlarca şey var burada. Nereden bulacağız biz onu? Hadi arada bul sarı çizmeli Mehmet Dayı. Ve onlara bakmaya gerek yok. Çünkü kapalıdır onlar kesinlikle. Yani adamlar bu kadar şeyi nasıl yapmış ya? Vallahi bak. Şaşılacak şey. Find more diyor falan filan. Şimdi biz onu bırakalım. Biz bir çiçeklerimize bağalım. Onları toplayalım bakalım. Bizim bitkiler büyümüştür kesin. Ya kardeşlerim, bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Hemen parayı toplayalım. Ondan sonracıma bunu alalım. Bunu alalım. Boost dediğimiz şey, yani bunları güçlendiriyor bizim bitkileri. Ve bunları şey yapamıyoruz. Geri dönelim. Dediğim gibi kardeşlerim, daha fazla gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız da müthiş olur. Ve şimdi hemen yeni bölümlere geçelim bakalım. Ya kardeşlerim, demin biraz önce Süpermarket Tycoon çektim. Biraz sıkıldım. Onun ardından hemen bir Plant vs Zombies gireyim dedim. Yani onda biraz sıkıldık. Çünkü hep kısır döngü içerisindeyiz. Yani paramız yok. Bak onu da izlemeyi unutmayın. İnşallah ilk önce onu yayınlarım, sonra bunu yayınlarım ki bir anlamı olur. Yani biraz sıkıldım orada. Yani 18 tane şey yapacakmışız, bitki koyacakmışız. Onun sınırını yine bize verdi. Şimdi bitkilerimizi seçelim. Yani şurada gördüğünüz onlarca bitki çeşidi var. Ve bizim evet bak şu gördüğünüz bunu almıştık. Bir de yeni bitki var mı burada ya?
Şu olmasın. Evet, bunu açmıştık. Bundan biraz elde etmiştik ama bu kilitliydi. Hazır diyor yani yükseltilmeye. İlk olarak bunu alalım. Sonra bunu mu? Bunu alalım. Şunu bir çekil. Ya da o da dursun. O da dursun. O da lazım olur. Şunu alalım. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Bu bize lazım oluyor çünkü. Şu lazım oluyor, evet. Şimdi hemen şunu bir koyduk. Hızlandır zamanı. Beklemeyelim. Şimdi şunları bir toplayalım ilkten.
Are coming.
Coming, coming, coming. Dur, coming. O gördüğünüz gibi dedim ya size, buslu geliyor bunlar. Onun için ilkten şunu koyalım. Buslu geldiği için yani bize de faydası oluyor ha, unutmayın. Şimdi hemen şunu getir. Bunu getir. Evet. Bu buslu gelmedi ama olsun. Hemen onun önüne şunu konuruz. Bu buslu gelir. Yani fark etmez. Fark eden bir şey olmuyor. Şimdi. Evet, şunu korsak bir şey olmaz. O oraya sallasın artık. Ve getir şunu bağlı. Getir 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 getir. Kaçırma kaçırma kaçırma. Kaçırma aman ha, kaçırayım deme sakın. Ah, yanlış yaptık. Onu getir. Getir getir. Evet, şunu da koyalım. Yanlışlıkla bir an dedim. Oo, no la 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 dedim. Aa, boşuna koyduk onu. Neyse, atmasaydık keşke. Neyse, o donsun orada. O ikili atıyor. Ondan korkmuyorum yani. Bir şey yapamaz o. Ve önlerine zırhlı bir kalkan çekelim bunların. Şimdi bir de şundan yapalım ki. Hemen şuna ben... Aa, neden koyamıyoruz? Koyamıyoruz. Çünkü sınıra geldik. Hemen ne yapıyoruz o zaman? Bunu koyuyoruz. Hemen şunu atıyoruz. Ve şundan bir tane daha alıyoruz. Hemen bunu veriyoruz. Şunu atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ben dedim size yani bu bize lazım olabilir. Ve hemen koyuyoruz. Bunu atıyoruz. Evet. Ben size söylemiştim kardeşlerim, bu bize lazım olacak diye. Hani ben o gereksiz şeylere pabuç bırakmam yani. Ve hemen şunu veriyoruz. Buna atıyoruz. Bu bize çok yardımcı olacak. Bunu güçlendirmemiz lazım bu mancınıklığı. Mancınıklığı. Ama durun durun şimdi. Şimdi Ve ben biraz biraz bize sıkıntı geldi. Evet, biz naneyi biraz yedik gibi. Yavaşlattık. Yavaşlattık. Hemen şunu çekiyoruz ve bunu koyuyoruz. Neden? Çünkü bize yarar sağlayacak olan o da ondan. Ve hemen bunu koyuyoruz. Ve ne yapıyoruz? Bize verileni ne yapıyoruz? Doğru düzgün kullanıyoruz. Ve hemen bunu da veriyoruz. Ve bize verileni doğru düzgün kullanıyoruz. Buradan para alamayacağız ama diğer dördünden müthiş para alacağız. Oo, biraz zorlu bölümdü. Nefes aldım şükür. Sonunda evet, 2 level. Görevleri yapıyoruz. Exit map diyelim biz. Çünkü reklam geleceğini biliyorum. Exit map deyip tekrar yeni bölüme girersek reklam gelmeyeceğini biliyorum. Yani bu da bizim mantığımız. Oyge mantığı her zaman ne demişler? Oyge'de demokrasilerde çareler tükenmez. Oyunlara geldikte. Artık bizim sloganımız bu. Bizim logomuz bu. Oyge. Ve yeni şeye geldik. Parti falan diyor. Bunu geçtim. Biz bölümlere geçmeye çalışacağız. Bu kadar yani. Bakalım bakalım. Şuraya bir dikelim onu. Şuna verelim suyu. Aa, bu gelmeseydi keşke. Neyse bunu kullanırız ya. Vız. Üç harfli sokan. Üç harfli sokan şey nedir? Tahmin edin bakalım. Arı. Aman ha, yanlış şeye gelmiş aklınıza. Ramazan Ramazan diyeyim. Şimdi bu parti falan diyor. Bunlar ne böyle? Yani ben anlamadım. Şu bölümü bir geçsek artık ya. Bayağıdır uğraşıyoruz çünkü. Yani çok o vakit oldu. Bayağı ne zaman başladık? Yani bayağı bir vakit oldu. Anca ilerledik yani. Kaç bölüm oldu? Daha yeni geliyoruz buraya. Yeni yeni bitireceğiz. Bunları alamıyoruz. Şunlar neymiş? Bir bakalım. Bunları da öğrenelim. Adventure. Özel diyor. Burada bunlar var. Yine oyunu bir kastı, dur. Sakin ol. Burada paralarla alabileceğimiz şeyler var. Bunları gösteriyor bize.
Beleş olanı aldık zaten biz günlük. Özel olanlar yok. Burada bunlar var. 20 tane alabiliyoruz. 120 tane gerek yok. Şimdilik biz gerek yok diyoruz. Ve reklam geliyor. Kardeşlerim, tekrardan geldim o reklamın ardından. Reklamın ardından seste bir problem çıktı oyunun sesinde. Zıcıcıcıcıcıcı diye bir ses gelince hemen dedim çıkalım biz tekrar gelelim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Tabi bizim emekler biraz eski olunca yani zorlanıyor tabi. Çalıştırmakta, oyunu kaldırmakta zorlandığı için yani bizde de böyle problemler çıkıyor yani. Resume diyelim ve biz devam edelim. Ben o sırada tekrar başlamıştım oyuna. Ses gelince tabi şuradan save and exit demek zorunda kaldık. Onun için çıktık. Orada onun için kaldığı yerden devam ediyor. Yani öyle şey yok. Yanlış anlamayın kardeşlerim tabi canım. Şimdi bunu koysak mı acaba? Koyalım biz şimdiden de. Sonra bekleme süresi falan oluyor. Zorlanıyoruz. Sen de ata koy. Boş durma. Boş duran Allah sevmez. Donsun. Zaten 25 bize bir şey kaybettirmez. Evet, şimdi şunları bir toplayalım bakalım. Biraz hızlı.